Bursa Büyükorhan'da bulunan İpek Böceği Park'tan herkese merhabalar. Burası doğanın zirvesinde, huzurun en iyi hali. Siz de kuş sesleri eşliğinde doğada yürüyüş yapmak, nehir ve orman manzaralı bungalovlarda şehir hayatının stresinden uzakta tatil yapmak istemez misiniz? Sizler için hazırlanan kahvaltı ve akşam yemeğini yöresel restoranda yerken evinizin nehir manzaralı balkonunda kahve keyfinin tadını çıkartın. Burada hayat daha yavaş, daha sakin, tam da aradığımız gibi. Üstelik tüm evlerde jacuzzi ile termal banyolar mevcut. Huzurun ortasında unutulmaz anılar biriktirmek için siz de hemen yerinizi ayırtın. Detaylar açıklama bölümünde.